Kıymetli basın mensupları, bugün sabah saat 10.20 sularında Antalya Döşemealtı ilçesi sınırlarında Kuzey Çevre Yolu Köprülü Kavşağı'nda Tekirdağ'dan dün akşam yola çıkan yolcu otobüsü viraj alamayarak şarampole yuvarlanmış ve bu kaza neticesinde maalesef olay yerinde 8 vatandaşımız vefat etmiştir. Olaydan sonra çok hızlı bir şekilde hem itfaiye hem AFAD hem de jandarma ekiplerimiz ve 112 ambulanslarımız olaya müdahale etti ve 22 hastayı hem Döşemealtı, en yakında o vardı hastanesi ve şehir hastanesi ve içinde bulunduğumuz eğitim araştırma hastanesine sevk ettik. Bunların bu 22 yaralıdan Eğitim Araştırma Hastanesi'nde müdahale edilen otobüsün şoförü İzzet Karaağaç maalesef tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı, vefat etti. Böylece vefat sayımız 9'a yükseldi. Diğer 21 yaralının 4 tanesi şehir hastanesinde olan 4'üyle yine Eğitim Araştırma Hastanesi'nde olan 3 yaralımız, yani 7 yaralımızın tedavileri kırmızı kodlu olarak devam ediyor. Yani ağır devam ediyor. Bunlardan 2 hastamız ampute, yani birinin ayağı, birinin de kolu kopmuş. Onları eğitim, araştırma ve şehir hastanelerinin, özür diliyorum, şeyde değil mi? Şehir hastanesinde onlar. Şehir hastanesinden üniversite hastanesine sevkleri yapılıyor ve Akdeniz Üniversitesi'nde iki hastamızı aynı anda ampute durumda olan hastalarımızın ayak ve kollarını dikmek için ekiplerimiz hazır. Profesör Doktor Ömer Özkan hocamızın liderliğinde biliyorsunuz Türkiye'nin en önemli plastik cerrahi ekibi Antalya'da. O bir şans. İnşallah orada iyi netice alacağız. Bu arada bir başka maalesef kaza haberi daha aldık. Burdur il hudutlarında. Oradaki yaralıların da Antalya'ya sevki durumunda ileri tetkikleri ve tedavileri için hastanelerimiz hazır, bekleme durumunda. Henüz intikal eden herhangi bir hasta bulunmamakta. Tekrar başsağlığı diliyorum. Vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Sayın Valim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.